Şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyormuş. Bana uyum sağla, sakın bozma, bize de versin, tamam mı?
Niye gözlük takıyor?
Görme engelliyim. Başlıyoruz Arda. Merhaba, ben Yağmur Gün Görmemiş. Arda!
İyi görmüş de.
Sus! Öyle diyeceğiz. Ben Yağmur Gün Görmemiş.
Baksana ya vallahi.
kırk iki yaşındayım. Dulum. Yanımdaki çocuğum Arda Kerim Gün Görmemiş. İki yıl önce babasını tefecilere verdik. Ciddi ol, üzgün ol. Üzgün ol. Borçtan dolayı babasız. Aynı zamanda konuşamıyor. <laughs> Ya dur Arda. Şimdi oğlumun peşindeler. Onu da vermeyi düşünüyoruz. Oğluma bez alacak paramız bile yok.
Ne?
Her gün yatağa işiyor.
Yağmur abla.
Konuşamıyorsun sen.
Ama ne diyor? Ama şimdi çıkar Yağmur abla. Benim bunlar ya. Onu çıkar, onu çıkar.
Her gün yatağını ıslatıyor.
Tam şimdi su döküp içine işemiş gibi yapalım. Nasıl yaptın, yapalım mı? Getireyim mi? Yağmur abla.
Dur.